Yazgı İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan ana haber bülteninden herkese iyi akşamlar. Yayına girmeden önce aldığımız bir habere göre Wushu antrenörü Kenan Balcıoğlu hayatını kaybetti. Ünye Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde görevli Wushu antrenörü Kenan Balcıoğlu geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. Tünelde olay yaşanmadan önce önlem almak gerekiyor. Yunus Emre Tüneli Samsun Ordu istikametinde çökmeler meydana geldi. Ulaşımı kolaylaştıran, uzun mesafeleri kısaltarak geçmeye olanak sağlayan tünellerde yeterli güvenlik önlemleri alınmadığında ciddi trafik kazaları meydana gelebilmektedir. Bütün mesele tünellerde meydana gelecek arızaların önceden gerekli önlemlerin alınmasıdır. Ünye Çevre Yolu üzerindeki Yunus Emre Tüneli'nin Samsun Ordu istikametindeki bölümünde tünel içerisinde iki ayrı noktada çökmeler trafiği tehlikeye sokuyor.
Sürücüleri, dikkatsiz sürücüleri olumsuz etkileyebilir. Önemli olan herhangi bir kazaya sebebiyet vermeden buradaki olumsuzluğun önüne geçmektir. Ama burayla ilgili olarak biz daha evvel Ünye Şoförler Odası Başkanı Bekir Şimşek Bey'le beraber geldik. Yerlerini tespit ettik. Karayolları yetkililerine Samsun bölgeye bilgi verildi. Üzerinden 2 aya yakın bir süre geçti. Bir sonuç alamadık. Bugün Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı Bey'le de görüştük. Konudan haberi olduğunu, konuyu yetkililere, karayolları yetkililere ilettiğini ama üzerinde ihaleye varana kadar çalışmalar yapıldığının bilgisini verdi.
Ancak ihale bitmesine rağmen buradaki bakım ve onarımın ne zaman başlayacağı belli olmadığı için biz yine de buradan geçecek sürücülerimizin dikkatli olmaları düşüncesiyle haberimizi paylaşalım istedik. Çünkü gece gündüz 7-24 saat yoğun araç trafiğine sahne olan Yunus Emre tünelinin içindeki bu yol bombesi ya da çukuru sürücülerimizi zorda bırakmasın diyor. Sağlıklı, sıhhatli yolculuklar diliyoruz efendim.
Karadeniz bölgesinde ilk proje Ebru Anaokulu'nda hayata geçti. Ünye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde bulunan 3-6 yaş anaokulunda Karadeniz bölgesinde tek, Ordu genelinde ilk olma özelliği taşıyan Montessori projesi Ünye Ebru Anaokulu'nda hayata geçirildi. Çocukların kendi yönettikleri etkinlikleri yaşayarak öğrenmeyi ve işbirliğine dayalı oyunu temel alan bir eğitim sistemi olan Montessori sayesinde minikler kendi öğrenimleri için yaratıcı seçimler yaparken öğretmenler ise öğrencilerin yaşlarına uygun faaliyetler sunarak süreci yönlendiriyor.
Okulumuz 3-6 yaş özel milli eğitime bağlı anaokuldur. Bu şekilde burası da Montessori atölye tarzında bir sınıf. Şimdi buradaki ana amaç çocuğun zihinsel, tamamıyla zihinsel becerilerine hitap ediyor. Buradaki etkinliklerimiz de matematikle alakalı olan kısmı. Örnek verecek olursak buradaki kesirlerle alakalı, şu kısım kesirlerle alakalı, işte bir tam ne demek, 1/2 ne demek, bunu görsel, işitsel, dokunsal materyallerle geliştiriyoruz. Çocuklar bu etkinlikleri yaptıktan sonra dikkat süreleri daha çok artmıştır. Birebir bütün malzemeleri dokunarak, görerek yapmaya başladıktan sonra ilgileri artmıştır. Zihinsel becerileri daha çok gelişmiştir. İlgileri daha çok artmıştır okulumuza karşı. Şimdi burada matematikle alakalı Maria Montessori bir onluk sistem üzerine gitmiştir tamamıyla. Birebir çocuk burada görecek, dokunacak, sayıları, rakamları birebir karşılaştıracak, eliyle hissedecek ve bunun bir olduğunu söyleyecek. Örneğin işte bunun birleşimi olup da görerek somut bir şekilde iki olduğunu söyleyecek. Bunları zaman zaman birleştireceğiz materyallerimizi. Bunun birin zımpara kağıtlar, doku olaraktan çalışıyoruz. Karşılığında bir olduğunu gösterecek. Kendi kendine yaparak, yaşayarak öğrenmiş olacak.
Orada zeka geliştirici oyunlar, Ve öğrendiğimiz konuları işleyecek oyunlar var. Biz orada çok eğleniyoruz yani. Hem de aklımızı geliştiriyoruz diye düşünüyorum. Orada örüntüyle ilgili kendi yaptığımız konuları işleme gibi oyunlar var. Biz onları çok seviyoruz.
Vali Sonel'den Sarıkamış şehitlerine anma günü mesajı. Birinci Dünya Savaşı sırasında 22 Aralık 1914, 5 Ocak 1915 tarihleri arasında gerçekleştirilen Sarıkamış Harekatı, memleketimizin dört bir yanından kutsal bildiği değerler uğruna canını feda etmekten çekinmeyerek vatan sevdasıyla vazifeye koşan Mehmetçiğin ölümsüzlük destanıdır. Bu anma günü münasebetiyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman silah arkadaşlarını, vatan, millet ve bayrak sevgisiyle cepheden cepheye koşan ve bu uğurda hayatlarını feda eden aziz şehitlerimizi, ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor, hayatta olan kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin değerli aile ve yakınlarına en iyi dileklerimi sunuyorum, dedi. Tarihi İskelede çalışmalar sürüyor. Ordu'nun simgelerinden biri olan Altın Ordu sahilindeki tarihi Büyük İskele, Büyükşehir Belediyesi'nin girişimleriyle sağlam temeller üzerine yeniden inşa ediliyor. İskeleyi taşıyan beton ayakların korozyona uğraması ve yıkılma tehlikesi sebebiyle yıkılarak yeniden inşa edilen tarihi iskelede çalışmalar aralıksız sürüyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Coşkun Alp, iskelenin şehrin kimliğine yakışır bir görünüme kavuşturacağını söyledi.
Büyükşehir dijital yazılım eğitimlerine başladı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, kodlama eğitimleriyle gençlerin bilim ve teknolojiyi sevmelerini sağlanarak Ordu ilinin bir yazılım üssü haline getirilmesini hedefliyoruz dedi. Yazgı İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan ana haber bülteninden bu akşamlık bu kadar. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. İyi akşamlar.